B H T Klinik İstanbul Tema Hastanesi sunar.
Mahmut Şair diyor ki Ya Rabbi El Şafi ismi şerifin hürmetine Süleyman Özışık abimize acil şifa ihsan eyle, topyekün kalben bir amin alalım. Evet, Süleyman Özışık'a dualarımıza devam edelim arkadaşlar. İyi olacak diyorum ben. Tatsızı dile getirmek istemiyorum. O yüzden iyi olacak diyorum. Yani siz de şunu anlayın. Süleyman Özışık bugün hala bizimle bir arada değilse, bir takım yayınlar yapmıyorsa, kendi kanalları boş kaldıysa, hastanede hala tedavi altındaysa demek ki tatsız bir takım şeyler var. Ama biz duanın gücüne inandık, inanmaya devam edeceğiz. Seher vaktinde ellerimizi açıp Allah'a yakaracağız. Ya Rabbi, Hazreti Eyüp'e vermiş olduğun şifanın bir benzerini, aynısını Süleyman Özışık'a, Süleyman Özışık kardeşime ikram eyle ya Rabbi. Şafi isminle Süleyman Özışık'a muamele eyle diye seher vaktinde bizim dualarımızın daha da artması için sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir çağrı. Lütfen, lütfen kendisini ihmal etmeyin. Bir videosu var yeni çektiğim. Yarın kendi sayfada ya da bu akşam kendi sayfasında yayınlayacağım. O inanıyor, siz de inanın. O inanıyor, o size inanmış. O önce Allah'a inandı, sonra sizin dualarınıza inanıyor, size inanıyor, sizin onu yalnız bırakmayacağınızı biliyor ve dua bekliyor arkadaşlar. Lütfen Süleyman Özışık'a dua etmeye devam edelim. Bir şey daha söyleyeceğim. Almanya'dan bir kardeşimiz, Almanya'dan Süleyman Özışık'ın direncinin artması için, direncinin artması için Almanya'dan önce bizi arıyor. Ya ben bu konuda bir şey yapmak istiyorum, bir şeyler getirmek istiyorum diyor. Sonra abi kızını, çok önemli ya. O kadar, o kadar güzel bir şey ki. Kızına uçak biletini alıyor. Kızım diyor git Türkiye'ye, bunu Özışık kardeşlere teslim et gel. Dün akşam geldi. Mehmet Özışık gitti, ağırladı. Gitti Süleyman Özışık'ı gördü. Ben yoktum. Dün, dün ben gittim kendisini ziyaret ettim. Ayıptır söylemesi, benim böyle bir bostanım var burada. Yeni çıkan bir salatalık, Kocaeli'ndeyim bakın. Yeni çıkan bir salatalık kopardım.
Dedim ki Süleyman bak bu bahçeden dedim yetişen bir salatalık. Görüntülü konuşuyoruz. O abi dedi, o salatalığı sardım. İstanbul'a gittim. Kendisine yedirdim. Geri döndüm. Çok mutlu oldu. Almanya'dan o, o kardeşimizin kızını gönderip Süleyman Bey ben geldim demesi. Ve bu dediğim hanımefendi birçok yakınını kanserden kaybeden bir kişi. Mehmet Özışık'ın bana anlattığı şey inanılmaz bir duygu, inanılmaz güzel bir duygu. Allah ondan ve sizden razı olsun. Hiç bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Hiçbir gün sizin e, yokluğunuzu hissetmedik biliyor musunuz? Biz gücümüzü sizden alıyoruz. Siz farkında değilsiniz. Bugün ayaktaysam ben Hadi Özışık olarak söylüyorum. İlk günden itibaren hani bana bazıları bastı tokatı, bastı tokatı, bastı tokatı. Hatalarım da oldu. Ama bana daha çok sahip çıktınız. Benim yanımda oldunuz, arkandayız dediniz. Ve ben o şekilde ayakta kaldım. Kalmaya da devam ediyorum. Tek başımıza büyük bir mücadelenin içerisinde bizim duyduğumuz şeyler biz duyuyoruz. Adam bana dönüp diyor ki ya arkadaş ben hayretler içerisindeyim. Niye kardeş? Ya size size bir zulmedildi. Size zulmedildi. Ekmeğiniz, rızkınız kesildi bazıları tarafından. Ama siz hiç geri adım atmadınız. Baba biz birileri için yapmıyoruz ki. Biz Allah rızası için yapıyoruz bir şeyler. Ama onu da sen anlamazsın dedim, güldü. Çok şükür. Sınavdan geçtik. Ben şu ifadeyi duyduktan sonra o sosyal medyada Süleyman Özışık'la ilgili açılan bir odada dua ettiler Ramazan'da. Konuşmaları dinliyorum. Hepsi dava adamı dedi. O benim için yetti abi. O bana yetti. O bana yetti. Benim dava adamı kardeşim şu anda hepinizden dua bekliyor. Almanya'dan kızını görevlendirip gönderen kız kardeşimin de duasını devam etmesini rica ediyorum. Ee, Muammer Azak hocamız da öyle.
Allahu Teala, Allahu Teala o şifayı versin. Süleyman Özışık inşallah bizimle yine beraber olsun. Hep beraber. Allah onun acısını bize yaşatmasın. Allah onun eksikliğini bize yaşatmasın. Hastanede diye benim bir tarafım eksik. Hastanede diye. Dua edin arkadaşlar. Dua edin, beni burada ağlatmayın. Çünkü e, Süleyman diyor ki ağlamayın. Ama ben çok doluyum. İnşallah bir gün sizin karşınızda patlamam.
B H T Klinik İstanbul Tema Hastanesi sundu.